İftarda neden hurma yiyoruz? Güneş ufukta kaybolurken ezan sesi duyulur. Müminler iftar sofrasına oturur ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yerine getirerek hurmayla oruçlarını açarlar. Peki neden hurma? Bu küçük meyve neden bu kadar önemli? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sizden biri orucunu açacağı zaman hurmayla açsın, çünkü hurma berekettir. Eğer hurma bulamazsa su ile açsın, çünkü su temizleyicidir. Tirmizi Duşiklışı Savmak on. Hurma ile oruç açmanın faziletleri. Sünnete uymak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurmayla iftar etmeyi tavsiye etmiştir. Hurma hızlı enerji sağlar. Uzun saatler süren açlıktan sonra vücut, doğal şekerlerle hızla güç kazanır. Kalp sağlığına faydalıdır. Hurma, potasyum ve lif bakımından zengin olup sindirimi destekler. Doğal ve sağlıklı bir besindir. Katkı maddesi içermez, doğal enerji kaynağıdır. Peki sen iftarını nasıl açıyorsun? Hurmayla mı yoksa su ile mi? Yorumlarda bizimle paylaş. Allah Celle Celaluhu oruçlarımızı kabul etsin ve bizleri sünnete uygun yaşayan kullarından eylesin. Amin.